Merhabalar sevgili güzel ruhlar, nasılsınız? Umarım herkes çok iyidir. Evet, son zamanlarda burç yorumları yaptık. Aralık ayı burç yorumları teker teker kanala yüklendi. Biraz da sağlık sebebiyle ufak bir ara vermiştim. Önümüzde bir de tabii ki yeni yıl için, 2025 için gelecek olan burç yorumları var arkadaşlar. O arada aşka dair sadece aşk üzerine açılımları biraz özleyeceğinizi düşünerek bugün yine bir aşk açılımı yapmak istiyorum sizlere. Bakalım kolektif enerjide neler var? Önümüze neler çıkacak? Hangi mesajları duyacaksınız? Burada çıkacak olan mesajlar, benim yorumlamalarım size birebir uymayabilir. Fakat içinden uyumlandığınız noktalar da olabilir arkadaşlar. O yüzden uyumlandığınız kadarını alıp gerisini bırakabilirsiniz. Evet, hadi bakalım başlayalım. Zamansız zamanı niyet ediyorum. Aşk hayatınız üzerine hangi mesajları duymanız, bilmeniz gerekiyorsa bunlara niyet ediyorum. Bir yalnızlık mesajı geldi bakın ilk olarak. Bir destek mesajı. Bir de masumiyet mesajı gelmiş. Bakalım bu mesajlar ne anlama geliyor? Bu mesajların derinliği nedir? Tarot kartlarımızın enerjisiyle bütünleşecekler. Evet, sanki böyle uzun süredir içinizde tuttuğunuz ve belki de çok da böyle kimseye anlatamadığınız bir şey de olabilir. Bu aşk hayatınıza dair içinizde uzun süredir tuttuğunuz, sakladığınız, aklınızı meşgul eden, zihninizi meşgul eden bir durum var burada arkadaşlar. Bu bir kişiyle alakalı olabilir. Zamanında hayatınızı belki de böyle aniden değiştirmiş, beklenmedik bir şekilde değiştirmiş bir durum yaşamış olabilirsiniz. Bir ilişkinin ani bitişi gibi, birinin sizden aniden uzaklaşması, aniden gitmesi gibi. Ama burada şöyle bir şey de seziyorum.
Bir ilişki bittiyse dahi, karşı taraf gitmediyse, siz o ilişkiyi bitirdiyseniz bile size çok büyük bir hayal kırıklığı yaşatmış bir durum yaşamışsınız. Çok büyük ihtimalle bu şekilde hissediyorum. Dediğim gibi belki sizi çok böyle gafil avlayarak bir anda ilişkiyi bitirmiş gitmiş birisi de olabilir ama en çok da şunu hissediyorum. Yaşadıklarınız dolayısıyla, size yaşatılanlar dolayısıyla birinden gitmişsiniz ama orada çok etki almışsınız, çok yara almışsınız ve oradaki kendinizi kapatma sürecinizi görüyorum. Kendinizi belki de birazcık yalnızlaştırmışsınız bilinçli olarak. Bu yaşanmışlığın yaraları sizin üzerinizde biraz kalmış ve uzun zamandır da bunları belki de taşıyorsunuz. Fakat bununla ilgili bir şeyler anlatma ihtiyacınız var. Belki o kişiyle tekrardan bir iletişime geçip bir şeyleri anlatmak istiyorsunuz. Belki de yakınlarınıza, çevrenizle, sevdiklerinizle asıl düşüncelerinizi, asıl hislerinizi paylaşmak istiyor olabilirsiniz. Bunları paylaşmak aslında size iyi gelebilir. Hani güvendiğiniz, gerçekten dost bildiğiniz ailenizle veya dostlarınızla belki de bir kişi seçerek o kişiye anlatabilirsiniz bir şeyler böyle. Çünkü bir ağırlık var, bir ağır enerji hissediyorum ama eğer kendinizi açarsanız da destek alabileceğinizi söyleyebilirim çevreniz tarafından. Evet. Ya burada çok şey var, böyle bir hayal kırıklığı enerjisi. Belki hayatınızı birleştireceğiniz, belki de ömrünüzün sonuna kadar beraber geçireceğinizi düşündüğünüz bir kişiden beklenmedik bir şey görmüşsünüz. Ve bu da sizi oldukça yıkmış gibi gözüküyor. Fakat burada sizin masumiyetinizi görüyorum. Sizin burada çok bir suçunuz yok. Hatta belki de hiç suçunuz yok. Karşı tarafın birazcık sizi hayal kırıklığına uğratmasıyla bakın yaşanmış bir şeyler olabilir burada. Yani çok farklı hayal etmişsiniz ama bir şeyler çok farklı gelişmiş gibi gözüküyor. Duygusal anlamda kendinizi tekrardan toparlayacağınızı söyleyebilirim. Ve bunu destek alarak, çevrenizden, sevdiklerinizden destek alarak yapacaksınız. Bunu romantik anlamda yeni bir ilişkiye atılıp da o kişiden destek alarak değil ama böyle birazcık arkadaş, çevre, aileden destek alarak o tekrardan duygusal anlamda kendinizi dengeleyebileceğinizi görüyorum. Özellikle burada anlattığım şey çok yakın zamanda gerçekleştiyse kendinizi oradan şifalandırmadan hemen yeni bir ilişkiye atılmanızı çok da önermem arkadaşlar. Çünkü hani nasıl biri sizin kalbinizi kırıyor ve siz ondan etkileniyorsanız siz de bir sonraki karşınıza çıkacak insanın istemeden de olsa bir şekilde kalbini kırabilirsiniz. Birazcık böyle şifalandır. Keşke herkes öyle yapsa, değil mi? Kendini önce bir şifalandırsa, ondan sonra hazır olduğunda ilişkiye başlasa.
Fakat burada şöyle bir şey var. Hissettiğim bir şey var. Bakalım kartlardan da evet destek alacak mıyız? Aldığımı görüyorum. Bu kişiden bir geri dönüş alabilirsiniz arkadaşlar. Yani bu bir şeyleri bitirdiğiniz, belki de istemeden bitirdiğiniz bu kişi hayatınıza kendisini tekrardan gösterebilir. Bu biraz böyle bir manifest yoluyla gelebilir gibi hissediyorum. Ya belki de o ayrıldığınız zamanlarda, belki üzgün olduğunuz zamanlarda, tekrardan birleşmek istediğiniz zamanlarda böyle istediğiniz bir şey şimdi gerçekleşecek. Ya da gerçekten bir şekilde bu kişiyle tekrardan bir yüz yüze gelmek istiyor olabilirsiniz, hesaplaşmak istiyor olabilirsiniz, bir şeyleri konuşmak istiyor olabilirsiniz. Ve burada bu kişiyle tekrardan bir şans elde edeceğinizi görüyorum. Fakat şöyle bir şey var. Bu şansı elde edersiniz. Kimileriniz bu kişiyi reddeder ikinci şansta. Belki o şansı vermez. Ama bazılarınız da belki o şansı vermek ister. Tekrar denemek ister. Bir şeyleri görmek ister. Ve bunu aslında yapabileceğinizi söyleyebilirim. Çünkü bir şeyler biraz geç de olsa o döngü tamamlanacak. Hani sanki böyle başladığınız yere geri döneceksiniz. Ve oradan tekrardan bir şeyleri düzeltme şansınız olacakmış gibi bir enerji var burada. Eğer derseniz ki bu kişi değişmez, bu kişi değişebilir arkadaşlar. İnsanlar iyiye de evrilebiliyor, kötüye de evrilebiliyor. İki türlü değişim var. Bu kişinin biraz daha iyiye evriliş potansiyeli yüksek. Çünkü bu süreçte oldukça aslında pişmanlık yaşamış, sizi çok çok özlemiş olduğunu söyleyebilirim. Biraz daha olgunlaşmış bir şekilde karşınıza çıkabilir bu kişi. Daha böyle kendisini aslında şifalandırmış, kendisini toparlamış ve çok da böyle dışarıdan gelen sözlere de çok fazla kulak asmadan kendi düşünceleriyle, kendi istekleriyle hareket edebilecek bir konuma gelmiş olacak muhtemelen. Bu süreci belki bazılarınız çok uzun süredir yaşıyor, belki bazılarınız çok daha kısa süredir yaşıyor ama kendinizi çok fazla kapatmayın, çok fazla yalnızlaştırmayın arkadaşlar. Bunu söyleyebilirim sizlere. Çünkü dediğim gibi yani bence burada en önemli şeylerden biri, hani bu kişi gelsin gelmesin, o şansı elde edin etmeyin. Orada çevrenizden destek almanız çok önemli. Kendinizi şifalandırıp toparlamanız, iyileştirmeniz adına çok önemli.
Ve de şunu belki bazılarınızın fark etmesi lazım. Sizin aslında bu durumda bir suçunuz yok. Ve karşınıza bir şeyler çıkmış olabilir. Yani her zaman kötü bir şey yaptığınız için karşınıza kötü şeyler çıkmıyor. Yani o karma da biraz farklı işliyor aslında. Ama bize hep öyle öğretilmiştir değil mi? Hani kötü bir şey yaparsan kötülük bulursun. İyi bir şey yaparsan iyilik bulursun. Tabii ki de hani onun da bir gerçekliği var. Fakat hani çok kötü bir şey yapmadan da karşınıza size ders verecek durumlar çıkabilir. Önemli olan o durumlardan ders çıkartmak diyebiliriz. Bu kişiyle elde edeceğiniz şans da aslında o şansı en çok kullanmak isteyecek taraf karşı taraf olacak. Yani sizi kazanmak isteyebilir, sizi özlediği için sizin o şansı elde ettiğinde bir anda böyle size sarılabilir. Çünkü bu durumda bir özlem var, pişmanlık var. Hani birazcık böyle şeytana uydum diyebilir. Çok istemediğim şeyleri yaptım diyebilir. Ve konuşmalarıyla özellikle böyle stabil olmasıyla, yani dengeli olmasıyla, çok inişli çıkışlı değil de biraz daha dengeli, kendini toparlamış olmasıyla sizi etkileyebilir diye düşünüyorum. Tabii ki de etkilenmeye açıksanız buradan etkilenirsiniz ama belki de bazılarınız sadece bir yüzleşme istiyor. Sadece hani neden bunlar oldu ya da ne düşünüyordun o sıralarda diye belki öğrenmek istiyorsunuz. Bunun için bir yüzleşme yapabilirsiniz. Ve burada duygusal özellikle kırgınlıklarınızı da çok güzel bir şekilde toparlayabileceğinizi söyleyebilirim. Belki de bu video bazılarınızın karşısına kendisini çok yalnız hissettiği, üzgün hissettiği, belki de bir daha duygusal olarak kendini açamayacağını hissettiği bir noktada çıkmış olabilir. Bakın çok güzel bir mesaj var burada. Çok güzel bir işaret var. Bunlar geçici aslında. Hatta zamanında kalbinizi kırmış insanlar bile gelip sizden özür dileyebilir. Ha, o özür dilediği anda illaki onunla devam edeceksiniz diye bir şey yok. Orası da size kalmış. Ama her şey aslında geliyor, geçiyor. Geçmeyecekmiş gibi hissettiğiniz şeyler bile gün oluyor, geçiyor, geride kalıyor, geride bırakıyorsunuz. Hatta şunu söyleyebilirim. Tabii ki de herkes zaman zaman zor şeyler yaşıyor. Hani gerek maddiyatla ilgili, gerek sağlıkla ilgili, gerek ilişkilerle ilgili. Kendinizi iyi hissettiğiniz zamanlarda şunu düşünebilirsiniz. Yani şu zamanda ben hani gerçekten kendimi kötü hissetmiştim ve hani hiç geçmeyecekmiş gibi hissetmiştim. Geçiyormuş.
Deyip şükredebilirsiniz. Bu da şükür enerjisi çalıştırmak çok yüksek bir frekanstır arkadaşlar. Evet, bugünlük söyleyeceklerim bu şekildeydi. Umarım sizlere yararlı bir açılım olmuştur. Öyle olduysa eğer videomu beğeni bırakabilirsiniz. Eğer abone değilseniz abone olabilirsiniz. Paylaş butonundan kanalımı sevdiklerinizle, çevrenizle paylaşabilirsiniz. Bir sonraki açılımda yine hepinizi görmek dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.